Aa bak Vatos'a bak, gömülmüş buraya. Bak.
Bir şey diyeceğim, gözü niye böyle bu tuşu?
Bak oradan soluk alıyor anneciğim. Nefes alıp veriyor.
Ne?
Aa bak.
Buradan nefes alıyor bak bak. Dayı.
Evet.
Dayı, köpek balığı mı?
Köpek balığı değil o.
O ne?
Ne balığı o dayısı? Dayın daha iyi bilir. Ben pek bilmiyorum. Şu ne balığı dayısı? Şu vatos galiba. Buğçe, beğendin mi? Sevdin mi?
Evet.
He?
Evet. Anne, bir yerden köpek balıkları üstümüzden mi geçecek?
Hı?
Bir yerden köpek balıkları üstümüzden mi geçecek?
Evet.
Bak geçiyor bak.
Bak bak.
Abla flaşı aç.
Kızgın köpek balığı. Anne.
Hı.
Bak çocuklar orada hem, de, hem köpek balıklarına
Biz de gideceğiz. Biz de gideceğiz.
Gidelim mi?
Aha, gideceğiz, biz de oynayabilirsiniz. Bir bakalım. Önce gezinelim. Bak bak. Buğçe.
Üstümüzden geçiyor. Sana bak.
Evet, üstümüzden geçti bak.
Anne bak bize bakıyor.
Evet.
Ne desin?
Gördün mü? Tamam, biz de oynayacağız şimdi burada bak. Evet, biz de oynayacağız. Daha da gezeceğiz ondan sonra. Bak burada da var bak. Wow, hem de çok var burada bak.
Anne bak hazine.
Hazine adası.
Ama gerçek değil. Bu resimler.
Hı hı.